Bu sayfamızda çocuklar aralarında asal sayıları işleyeceğiz ve aynı zamanda aralarında asal sayılar çarpanlar ve katlar konusunun son kısmı çocuklar. Bunu da öğrendiğiniz zaman artık birinci e, konumu da öğrenmiş oluyorsunuz ve inşallah sınavda gelecek e, bir kesin ama iki tane olma ihtimalde olan, hatta yüksek olan e, o iki matematik sorusunda ne yapıyorsunuz? Çözmüş, öğren, çözmüş olacaksınız ve inşallah istediğiniz liseye gitmiş olacaksınız. Peki aralarında asal ne demek? Aslında kafamızda deli sorular var. Aralarında asal sayılar. Biraz böyle karizma bir isim değil mi? Aralarında asal sayılar. Acaba aralarında asal olması için sayıların asal olmasına gerek var mı? Ya da aralarında asal olması demek sayıların e, tek tek asal ya da ikisinin aynı anda asal olması da gerek var mı demek? Ya da ne demek aralarında asal? Bir bakalım neymiş arasında asal. Okuyorum. Diyor ki birden başka ortak çarpanı yani böleni olmayan iki doğal sayıya aralarında asal denir. Çok güzel. Neymiş? Birden başka ortak böleni olmayan sayılar. Eğer iki sayı aynı anda ikiye bölünüyorsa asal sayı olmaz. Mutlaka ikisinin de ortak böleni birden başka tabii ortak böleni olmayacak ve biz bu sayıları aralarında asal sayı diyeceğiz. Çok güzel bir bilgi var burada. Hem burada hem burada ikisini de söyleyelim. Diyor ki iki doğal sayının E B O B'u bir ise bu sayıların aralarında asaldır. E B O B bir ise arasında asaldır. Ya da aralarında asal ise E B O B'u birdir. Bitti. Örneğini inceleyeceğiz, merak etmeyin. Bir de diğer kurala bakalım. O da diyor ki aralarında asal iki sayının ekoku bu sayıların çarpımına eşittir. O zaman hemen şöyle yazalım çocuklar. İki tane sayımız olsun. A ve B sayılarımız ve bu sayılarımız arasında asal olsun. Sayılarımız A ve B olsun. A ve B sayıları hemen yazalım. Aralarında aralarında asaldır. Aralarında asaldır. Eğer aralarında asalsa çocuklar hemen şunu diyebilirim. A ile B'nin E B O B'u nedir? birdir. A ile B'nin ekoku neydi? Bakın burada söylüyordu. Bu sayıların çarpımına eşittir. Yani A çarpı B eşittir. Bu ikisi kural çocuklar ve bu iki kuralı çok güzel ne yapmak zorundasınız? Öğrenmek zorundasınız. Ha, örneğine bakalım. beşte dokuz demiş. Yani düşünün beşte dokuzu hatta hani görmek açısından şöyle yapalım. beşi ve dokuzu yazalım. E şimdi ortak böleni var mı? Ya da kaça bölünür? E üçe bölünür. E üçe böldün üç, e beş. üçe böldün bire beş. E beşe böldün bir. Ya hiçbir ortak böleni yok. Sadece her ikisi de bire bölünür. Hah, o zaman E B O B'u nedir?
birdir. Peki ekoku nedir? beş kere üç on beş, on beş kere üç kırk beş. Şöyle yazabiliriz çocuklar. üç çarpı üç çarpı beşten ne geldi? kırk beş. Tamam. Ha diğer taraftan çocuklar sayıları çarpın ne gelir? E beş ile dokuzu çarparsan e gene kırk beş geldi. Bakın demek ki sayıların çarpımı yani beş kere dokuz aynı zamanda neye eşit çocuklar? Ekoka eşittir. Aynen kuralda verildiği gibi. Son kez söylüyorum. Eğer iki sayı arasında asalsa E B O B'ları birdir. Ekokları bunların çarpımına eşittir. Ha, örneğimize bakalım. Demiş ki örnekte. Ha, örnekten önce tabii bir bilgi var, onu söyleyelim. Ne diyor? Ardışık sayılar aralarında asaldır. Hepsi mi hocam? Hepsi asaldır. Mesela yedi ile sekiz arasında asal. yirmi ile yirmi bir arasında asal. yüz ile yüz bir arasında asal. üç milyon dokuz yüz on iki bin beş yüz on üç, üç milyon dokuz yüz on iki bin beş yüz on dört. Bunlar arasında asaldır. Neden? Çünkü arka arkaya gelen sayılardır ve arka arkaya gelen sayılar aralarında asal olur. Peki bir bilgimiz daha var. Hemen onu da söyleyelim. bir, yani bir bildiğiniz bir, bir sayısı bütün sayılarla arasında asaldır çocuklar. Bakın bu bilgi size var ya, yani çok böyle sıkıştığınız bir yerde, böyle çözemediğiniz ya da bulduğunuz cevabın şıklarda olmadığı yerlerde var ya, çok büyük iş yapacak size. Bir sayısı bütün sayılarla aralarında asaldır. Unutmayın çocuklar. Evet. Şimdi bir bilgimiz daha var. O da şunu diyor. İki sayının aralarında asal olması için bu sayıların asal olmasına gerek yoktur. Evet, yoktur. Ama iki sayı zaten asalsa direkt arasında asal diyebilirim. Tekrar söylüyorum. İki sayı arasında iki sayı asal ise direkt arasında asal diyebilirim. Ama aralarında asal olması için bu sayıların asal olmasına gerek yok. Bakın örnek verelim. Hani sekizde dokuza verelim. Ya da şöyle yapalım kağıdımızı. Evet. sekizde dokuz. Şimdi sekiz ile dokuz arasında asal. Niye? Çünkü ardışık sayılar. Ha, nereden biliyorum? E sekiz sadece niye bölünür? ikiye bölünür. E dokuz niye bölünür? üçe bölünür. Ortak böleni var mı bir dışında? Yok. O zaman bunlar zaten sekiz ile dokuz nedir? A A diyelim. Hani aralarında asal bu sayılar. Şöyle. Ama sekiz asal mı? E değil. E dokuz asal mı? E o da değil. E demek ki çocuklar aralarında asal olması için sayıların asal olmasına gerek yok. Ha, asal iki sayı verelim. Mesela beş ile yediyi verelim. Arasında asal mı? Evet, arasında asal. Doğru. Peki sayılar asal mı? Evet, sayılar da asal. O zaman şunu diyebilirim çocuklar. Sayılar asal ise direkt aralarında asal derim. Hiçbir sıkıntı yok. Ama aralarında asallık bir durum varsa sayıların asal olmasına gerek yok. Örnek vermiş bakın burada. dokuz ile on dört sayıları aralarında asaldır. Fakat dokuz ve on dört sayıları asal değildir. Yine biraz önce yazdırdığım kural, şuradaki kural.
Eğer ki iki sayı arasında asalsa EBOB'u birdir. Ekoku da bu sayıların neyin eşittir? Çarpımına eşittir diyor. Evet, şu üç tane örneğimiz var. Bu üç örneği inceleyelim. Sonra bir iki pratik yol var. Onları da bakalım. Şimdi ilk sorumuz diyor ki çocuklar, aralarında asal iki sayının EBOB'u ile ekokunun toplamı altmış birdir. Bu sayılardan biri beş ise diğeri kaçtır demiş. Şimdi güzel çocuklarım, benim sayım A olsun demişiz. Evet, A olsun. Şimdi beş ile A'nın EBOB'u ile ekokuna bakmamız lazım. Çünkü toplamı altmış birmiş. Yazalım. beş ile A'nın EBOB'u birdir. beş ile A'nın ekokunu bilmiyorum. Ve toplam ne eşitmiş çocuklar? altmış bire eşitmiş. Bu yetmiş bir de bu altmış bir olacak. Evet, şöyle altmış bir. Zaten altta altmış bir olduğu görünüyor çocuklar. Devam edersek burada. Ha, ben biliyorum ki kural neydi? EBOB A virgül B bire eşitti. Doğru mu? Aralarında asalsa EBOB birdi. O zaman direkt beş ile A'ya bir diyebilir miyim? Diyebilirim. Ekok ne çocuklar? E beş virgül A eşittir altmış bir. E ben bir ile neyi toplarsam altmış bir yapar? altmışı. Demek ki çocuklar beş ile A'nın ekoku ne olmak zorunda? altmış olmak zorunda. Şimdi ekok neydi? İki sayının çarpımı değil miydi? İki sayının çarpımı beş ile A'yı çarparsan kaç yapar? beş A. E demek ki beş A altmış. Her tarafı beşe böldüğünüzde kaç gelir çocuklar? on iki gelir. Tekrardan şöyle bir bakarsak iki sayı arasında asalsa EBOB'u birdir. Çarpımları ekoka eşitti. biri diğer tarafa attığımızda ekok ne geldi? altmış geldi. altmış demek aynı zamanda iki sayının çarpımı demektir. Çünkü arasında asal. altmış eşittir beş A'dan her tarafı beşe böldüğümüzde A buradan kaç geldi çocuklar? on iki geldi. İkinci sorumuza bakalım. İkinci soru şöyle. Bu da çocuklar klasik standart bir asal sayı sorusu. Yani hangi kitabı açarsanız açın size şuna benzer bir soru ne yapacak? Çözdürecek. Bakalım diyor ki bize iki a eksi bir ile b eksi üçe böldüğünüzde bu altmış bölü seksen dört sayısına eşit ise demiş. A artı B kaçtır? Yukarıda ise iki a eksi bir ile b eksi üç sayıları aralarında asal sayı. Tamam. Ya bunlar asal ama e, altmış ile seksen dört asal değil arasında. E, ne yapacağız? O zaman altmış dört, altmış ile seksen dördü çocuklar aralarında asal hale getirmemiz lazım. Nasıl getiririz? Tabii ki sadeleştirerek getirebiliriz. En sade haline getirerek. Bakın burada yazmış altmış ile seksen dört. Ha, hocam ben önce ikiye böldüm. Tamam böl. E sonra bir daha ikiye böldüm. Sonra işte üçe böldüm. Aynı şey. E direkt on ikiye de bölebilirsin. Hani öğrenci iyiyse diyor ki öğretmenim ben altmışın ve seksen dördün on ikiye bölündüğünü görebiliyorum. E böl kardeşim o zaman. Ha bölemiyorsan ikiye böl, ikiye böl, üçe böl. Sadeleştirerek git.
Peki baktığımız zaman altmışı on ikiye böldüğümüzde kaç yaptı çocuklar? beş yaptı. E seksen dördü on ikiye böldüğümüzde kaç yaptı? E o da yedi yaptı. He, o zaman olay bitti. Demek ki çocuklar şu ifade iki a eksi bir neye eşitmiş? beşe eşitmiş. B eksi üç de neye eşitmiş? yediye eşitmiş. Bundan sonra ya bildiğiniz denklem, denklem çözüyoruz. Yani pay kısmı paya eşit, payda kısmı paydaya eşit. Yani iki a eksi bir beşe eşitse şu üst kısımlar pay kısımları iki a eşittir altı olur. Eksi biri diğer tarafa atarız. Her tarafı ikiye böldüğünüzde a buradan üç gelir. Aynı şekilde payda kısımlarına baktığınızda b eksi üç neye eşit çocuklar? yediye eşit. Eksi üçü diğer tarafa attığınızda ne gelir buradan? B'de on gelir. E zaten bana a artı b'yi soruyor diye bunlar çok kolay zaten. Hani ne yapıyorum? üç ile onu topluyorum. on üç diyorum. Evet, burada çok hoş ve tatlı bir bilgi daha var. Nedir bu bilgi? A ve B iki doğal sayı. Tamam. Diyor ki sen bu iki sayıyı çarparsan bu iki sayının çarpımı aynı zamanda EBOB'ları ile ekoklarının çarpımına eşittir diyor. Tekrar söylüyorum. İki sayının çarpımı bu sayıların EBOB'ları ile ekoklarının çarpımına eşittir diyor. Hemen basit bir örnekle bunu tescilleyelim. Acaba gerçekten öyle mi? Kural doğru söylüyor mu diye. Şöyle yapalım, biraz kalem değiştirelim. Yeşil kalemi alayım elime. Şimdi çocuklarım iki sayı olsun. Rastgele iki sayı yazıyorum. Ne olsun çocuklar? Ne olsun? sekizde on olsun. Olur mu? Ha. Şimdi ben biliyorum ki sekiz ile onun çarpımı kaç yapar çocuklar? seksen yapar. Bunda bir sıkıntı yok. Ha, bir de EBOB ile ekokunu bulalım. Ne yapıyorum? sekiz ile onu yan yana yazıyorum. Yanına çizgisini çekiyorum. Çektim. Peki kaça bölünür çocuklar? ikiye bölünür. dörde beş yaptı. Her ikisini de böldü mü? Evet. O zaman artısını koyalım. Sonra ikiye böldünüz. Kaç yaptı çocuklar? iki yaptı. beş yaptı. Tekrar ikiye böldünüz. bire beş yaptı. beşe böldünüz bir yaptı. Peki şunu görebiliyor muyuz? EBOB'u ne çocuklar bunun? EBOB'u iki. E, ekoku ne? Ekoku ne? Ekok'ta ne yapıyorduk çocuklar? Hepsini çarpıyorduk. Hani kek yiyoruz hepsini. iki çarpı iki çarpı iki çarpı beşten iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere beş kaç geldi? kırk geldi. biri iki, biri kırk. E bana diyordu ki EBOB ile ekokunu çarp. E çarpalım. E iki çarpı kırktan ne gelir çocuklar? seksen gelir. Bakın EBOB ile ekokunun çarpımı seksen geldi. E zaten sayıların çarpımı da seksen değil miydi? Evet. O zaman demek ki ne diyorum çocuklar? Eğer iki doğal sayının çarpımı EBOB'u ile ekokunun çarpımına nedir? Eşittir diyorum. Evet. Üçüncü sorumuza bakalım.
Hem de bu kuralla ilgili bir soru. Hemen demiş ki bana çocuklar, ekok A virgül altmış, yüz seksen ve EBOB A virgül altmış, bakın ikisi de aynı sayı. A virgül altmışa A virgül altmış. İkisi de aynı sayı. Yani ikisi de aynı şey, e, bilgi daha doğrusu. E, bu da on ikiye eşit olduğuna göre A kaçtır diyor. E şimdi ben biliyorum ki sayıların çarpımı şuradan EBOB ile ekokunun çarpımına eşitti. E sayılardan biri A, biri altmış. O zaman ne diyorum? A çarpı altmış. E, EBOB ne? E on iki. E, ekok ne? yüz seksen. O zaman A çarpı altmış, on iki çarpı yüz seksene ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Çocuklar her tarafı neye bölüyorum? altmışa bölüyorum. altmışlar gidiyor zaten buradan. Ne kaldı? A kaldı. E, burada da yüz seksen altmışla sadeleştirmiş zaten görüyorsunuz. üçe bir. üç kere on iki de kaç yapar? otuz altı eder. Demek ki benim A sayım neymiş? otuz altı imiş. Evet, şurada birkaç püf nokta var. Sizi rakiplerinizden daha çok şey bilmeniz gerek ki onların önüne geçin ve bunun için bazı püf noktalar var. Evet, nedir o püf noktalar? Çocuklar, ardışık sayıların ekoku bu sayıların çarpımına eşittir. Neden? Çünkü ardışık sayılar neydi çocuklar? Aynı zamanda neydi? Ardışık sayılar aynı zamanda aralarında asaldı. E, aralarında asalsa ekoku zaten bu direkt bu sayıların çarpımına eşit olmaz mı? Olur. Demek ki bu doğru. Ya da ardışık sayıların EBOB'u birdir demiş. Evet, ardışık sayılar arasında asal değil mi çocuklar? Evet, asal. Demek ki ardı, as-, aralarında asal olanlarda EBOB'u bir değil miydi? Evet. Demek ki ardışık sayıların EBOB'u birdir. Şimdi buraya kadar aslında bildiğiniz iki kuralı biraz daha farklı şekilde söylemiş. Ha, üçüncü maddeye bakalım ama. Diyor ki ardışık çift sayıların EBOB'u ikidir diyor. Şimdi ardışık çift sayılar. Gerçekten öyle mi bir bakalım. Şimdi iki tane sayı söyleyelim. Rastgele söylüyorum çocuklar. Ne olsun? Rastgele söylüyorum. yirmi ile yirmi iki olsun. Doğru mu? Şimdi EBOB'u ikidir diyor. E şimdi ikiye bölerim çocuklar. Şöyle, şöyle ikiye bölersek mesela kaç olur? ona on bir olur. Şimdi on ile on bir nasıl sayılar oldu? E ardışık sayılar. E ardışık sayılar aralarında asal değil miydi? Evet. Artık bunların ortak böleni ne oldu? bir oldu. Sadece bölen ne var çocuklar ortak olarak? iki var. Başka iki sayı verelim. Mesela ne olsun? E, elli ile elli iki olsun hadi. Ya da elli ile kırk sekiz olsun ya. Biraz daha farklı yapalım. Ardışık çift sayı. E, bölelim ikiye. yirmi beşe e, yirmi dört. E, yirmi beş ile yirmi dört arasında asal şey, e, ardışık olduğu için arasında asal değil mi? Evet öyle. E, ortak böleni yok o zaman. Demek ki sadece nedir çocuklar ortak böleni? ikidir. Yani birden başka ortak böleni yok. O zaman sadece iki oluyor. Demek ki güzel çocuklar buradan çıkaracağımız sonuç şu. Ardışık çift sayıları ikiye böldüğünüzde sayılar, e, ardışık çift sayıları ikiye böldüğünüzde sayılar ardışık normal sayılara dönüyor ve o da arasında asal olduğu için direkt EBOB'u ne olmak zorunda? iki olmak zorunda. Hmm.
Bakalım şimdi bir bilgi daha var ve bu bilgi de biraz değişik. Bazen doksan bir böyle şeyde çıkmıştı hatta ya bu e, böyle bilgi yarışmalarında falan çıkıyor işte doksan bir sayısı asal mıdır değil midir diye. Böyle sanki asal gibi duruyor ama asal değildir gibi. Niye? Çünkü doksan bir sayısı çocuklar yedi çarpı on üç eşittir. Yani doksan bir hem yediye bölünür hem on üçe bölünür. O zaman bu sayı asal değildir. Şöyle yapalım çocuklar. Ee, sizden birkaç şey isteyeyim. Mesela siz de kağıt kaleminiz olsun tabii yanınızda. Ee, iki basamaklı yazayım buraya hadi şöyle. Ne diyelim? Hmm. İki basamaklı, iki basamaklı en küçük sayı nedir? En küçük sayı derken asal sayı. En küçük asal sayı nedir? Hadi biraz siz bunu düşünürken ben biraz değiştireyim. İki basamaklı en büyük sayı ne? Asal sayı nedir? En büyük sayı derken asal sayı yine. Asal sayı nedir? Hadi bir düşünelim bunları. Şimdi birincisi kolay. Nedir iki basamaklı en küçük asal sayı? Yani herhalde bilmeyenimiz yoktur değil mi? Yani iki, üç, beş, yedi, dokuz ne gelirdi? on bir gelirdi. Şimdi bu on bir. Peki iki basamaklı en büyük asal sayı ne? Şimdi çift sayılar asal olmuyordu. Bunu biliyoruz. E doksan dokuz, e doksan dokuz üçe bölünür. O zaman bir önceki ne var çocuklar? doksan yedi var. Şimdi ise son olarak pratik yolu inceleyelim. Ekok A B yirmi dört ise kaç farklı A B ikilisi vardır diyor. Şimdi burada siz yirmiden önce, önce bir asal çarpanlarını ayırdığınızda üç çarpı ikinin küpü olduğunu görüyorsunuz. Burada dereceleri iki ile çarpıp bir eklediğinizde sonucun yirmi bir olduğunu görürüz. Nasıl ki iki çarpı bir artı bir üç yapar, iki çarpı üç artı bir de yedi yapar, sonuç yirmi bir yapıyor. Şimdi bu formülü tabii ki unutabilirsiniz. Ee, bir de bunun gerçekten hani nasıl böyle olduğunu bir görmemiz lazım. Bakalım ekokları yirmi dört olan sayılara bir bakalım. bir ile yirmi dört, evet zaten bir sayı diğerinin katıysa büyük olan ekoka eşitti. iki çarpı yirmi dört yine aynı kural geçerli. üç çarpı yirmi dört, dört çarpı yirmi dört, altı çarpı yirmi dört, sekiz çarpı yirmi dört. Dikkat ettiyseniz buradaki sayıların hepsi yirmi dördün bölenleri, aynı şekilde on iki çarpı yirmi dörtte. O zaman direkt ekoklarının buradan kaç olduğunu görüyoruz? yirmi dört olduğunu görüyoruz. Ha, buraya kadar kaç tane oldu? Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynı şekilde üç çarpı sekiz, altı çarpı sekiz ve sekiz çarpı on ikinin de ekoklarının yirmi dört olduğunu görüyoruz. Burada on tane yaptı toplam. Bir de bunların tersleri var. Hani nasıl ki bire yirmi dört ise yirmi dörde bir olabilir ya da on ikiye yirmi dört ise yirmi dörde on iki olabilir. Toplam yirmi tane yapıyor. Bir tane de yirmi dörde yirmi dördümüz var. Bunları da topladığımızda yirmi bir tane bizim farklı A B ikilimiz oluyor.